<laughs> Queen diyor ki hocam pipisi olan bebeler daha gazlı ve annelerin ömrünü yiyor. Böyle bir şey var mı hocam?
E, tabii erkek bebekler sorunlu büyürler. Her zaman daha gazlı olurlar, doğru.
Demek ki bizim biz erkeklerde bir gaz sorunu var hocam.
Abi pipi demek büyük sorunlar demektir. Billurlar sorun çıkarır. Bak bir erkeğin başı hep e, bundan başa girer. Bak şimdi bir erkek düşünmez, neden? Testisleri olduğu için. Bir erkek sinirlenir testisleri olduğu için. Ya bu testis olayı çok sıkıntılıdır. Hadım ettiğin zaman bir yüzde otuz minnoş olursun. Mesela ne oluyor erkekler altmış beş yetmişinden sonra andropoza girdiği zaman dede oluyor. Dede ne? Böyle oturuyorsun minnoş minnoş. İşte olay bu.
Evet sevgili hocam, e, Oytun hocam, on üç yaşında bir oğlum var. Erken ergenlik teşhisi kondu. Tedavi olmayı doğru bulmuyorum. Sizce yanlış mı yapıyorum demiş.
Ya doğru söylüyorsun. Yani erken ergenlik artık oluyor. Neden oluyor diyeceksiniz. Abi domatesten oluyor. O canavar gibi biberlerden oluyor. Şu şeyden de oluyor.
Salatalıklar oluyor.
Bizim en çok gördüğümüz kividen oluyor. Ondan sonra bu bizim devasa çileklerden oluyor. Oluyor abi. Çünkü onların içinde fitoöstrojen var. Yani bunların içerisinde aşırı miktarda e, bitkisel östrojen var. Kızlar da memeleri büyüyor artık direkt. Peki bu çocuğu tedavi etmezseniz ne olur biliyor musunuz? Bu çocuğun boyu kısa kalır. Çünkü östrojen ve testosteron kıkırdağı kapatıyor, büyümeyi durduruyor. O nedenle görmüşsünüzdür. Erken adet olan, erken ergenliğe giren çocuklar kısa boyu kalır, kısa boylu kalırlar. Şimdi bu çocuğu tedavi etmezseniz ne olur? Bodur kalır. Onun için şöyle yapın bu çocuğa. Bir yıl en azından tedavi alsın. En azından biraz boyu uzasın. Ondan sonra müdahale edin, yoksa kısa boylu kalır.
Bir çocuğun erken e, ergen olduğunu nereden anlayacağız hocam?
Abi bir çocuğun erken erk olduğunu kızlarda meme büyümesi ve adet olmasından, erkeklerde de sakal, bıyık ve kılların çıkmasından.
Erkeklerde? Bizim okyanusta var hocam şimdi küçük küçük bıyıkları var ama var o dönem. Ben kendi dönemimden de bilirim yani.
Kaç, kaç, kaç yaşında? Kaç yaşında?
on dört.
Erkek çocuk mu?
Evet hocam, erkek ya hepsi hocam ya.
Hayır, on, hayır, hayır. on dört yaşında olur. Bakın kızlarda ergenlik sekiz on üç, erkeklerde dokuz on dörttür. Onun için erken ergenlik demek için kızlarda sekiz, erkeklerde dokuzun altıdır. on üç yaşında erken ergenlik olmaz.
Ama hocam on üç yaşında diyor şimdi. on üç yaşındaki çocuk da ergen mi olur ya erken? O normal yani, onu anlatmaya çalışıyorum.
Ya değil işte, değil, değil, değil. Ama şöyle bir şey var. Bizim erkeklerde testisin büyüklüğüyle bir yaş skoru var. Yani testis böyle yaş dokuz, testis böyle yaş on. O skalada biraz büyüye kaçmış yani. Biraz daha erken olgunlaşmış demektir. Ailede panik ya. Ya panik yapma, on üç yaşında dediğimiz gibi erken ergenlik değil o.
İşte onun için hocam onu, onu evet onu e,
Ya daha rahat olun yani. Bakın sekiz ve dokuz yaş erken ergenliktir. Yani kızınız yedi yaşında adet olmuşsa, bakın kızlarda Erge, ergenliğin ilk bulgusu memedir. Erkeklerde ergenliğin ilk bulgusu testisin yani billurların büyümesidir.
E, çocuğun cinsiyetiyle ilgili Şeklis yönteminin gerçekliği var mı? Bu ne hocam?
Ya çocuğun cinsiyetiyle ilgili Şetlis yöntemi bakalım neymiş bakalım. Ben şimdi ilk defa.
Ben de bilmiyorum hocam ya. Bilmiyorum derken yani böyle duymadım, ilk defa duyuyorum.
Ha, diyor ki kadının yumurtlama anına yakın dönemlerde ilişkide bulunursa erkek olma yok ya, bu, bu, bu yalan bu. Ama şöyle bir şey oluyor. Ye ekşiyi getir Ayşe'yi. Ye tatlıyı getir atlıyı doğru.
Yani ne yani kız istiyorsak şimdi ne yapacağız hocam?
Ekşi yiyeceksin. Yani limon, salata götüreceksin.
Ben mi yiyeceğim hocam?
Hayır anne.
Gülşah değil ben mi?
Hayır, anası yiyecek.
O zaman Gülşah sürekli ekşi yersek kızı bulacağız yani.
Evet, bulacaksınız çünkü e, asit pH'ta Y spermleri ölüyor, dayanıksız. Çok ilginç. Çok ilginç.
Aa, ye çok.
Potasyumlu gıdalar yersen de erkek oluyor. Muz, muz, patates, bir de karbonhidratlı yiyeceksin. Ya baklavayla muzu yedin mi erkek oluyor.
Hocam biz buzu nerede bulacağız Karadeniz'de ya? Biz muzu, ben muzu ilk İstanbul'da gördüm. Kavunu da ilk İstanbul'da gördüm.
O zaman patates, patates. En çok potasyum onda var.
Hocam. E,
Ya bak, kadim bilgi de doğru olabilir.
e, selamlar. Tiroid yarısı kötü huylu tümörle birlikte alındı. Tiroid ilacı kullanmalı mı? Demiş Hasan Usta.
Bir kere tiroidin yarısı kötü huylu tümörle birlikte alınması yanlış. Keşke hepsini aldırsaydınız. Hoşuma gitmedi bu yarısı. Çünkü tiroid kanserlerinde hep evet, ya öbür lobda da olacak.
Çünkü yeniden üretebilir değil mi hocam?
Neden böyle bir şey yaptık? Tamamını alsak iyiydi. Tiroid ilacı kullanmalı mısınız? Evet. E, tiroid ilacı Ötrox kullanmalısınız. yetmiş beş ya da yüz mikrogram ve T S H'ı sıfır sıfır birin altında tutmalısınız. Keşke hepsini aldırsaydınız.
Bu saatten sonra aldıramazlar tabii değil mi hocam?
Ya aldırır da ne gerek var ikinci ameliyata? Neyse şimdi tiroid hormonu kullanın. Evet.
Ee, hocam anneleri kansız anemi olan çocuklar ne yapsın? Ölü çocuklar bu yüzden mi ölü doğuyor demiş Meryem.
E tabi bazı annelerin anemik olması e, bebeklerin beslenmemesine ve gerçekten de ölü doğum olabilir gerçekten de. E, biz biliyorsunuz demir veriyoruz anne karnındayken ama talasemisi varsa, yani Akdeniz anemisi varsa demir işe yaramayacaktır. E, ama çok derin anemisi varsa, yoksa sekiz on hemoglobin bir şey değil ama daha çok derin anemisi varsa ki sanmıyorum. Yani çocuğunuzun ölü doğmasının bununla alakası yok. Bu kadar hemoglobinle ölü doğum olmaz. Zaten gebelerde hemoglobini on bir kabul ediyoruz biz. on bir normal kabul ediyoruz. Ya biraz düşse bile normal kabul ediyoruz. Bence ondan değil, başka bir sebebi var bu ölü doğumların.
Hocam annemin şekeri çok düşüyor. Götürmediğimiz doktor kalmadı. En sonki doktor meyve ve süt önerdi. Yatmadan önce onun bir yararı yok. Ne yapmalıyız demiş.
Annenizin şekeri düşüyorsa bu reaktif hipoglisemi olabilir. Annenin insülin direnci mi var? Buna bana bakmalıyız. Ee, bir de hipoglisemide yirmi dört saat aç bırakıp bir insülin tümörü var mı diye bakıyoruz. Yani insülin ve C-peptit bakmalıyız. Onun için endokrin uzmanına gidip insülin oma, insülin tümörü, özellikle başka kortizol eksikliği, Addison açısından bir de insülin direnci açısından bakmalıyız. Yoksa böyle bu meyve süt önerdi, bu olmaz. Bu köylü bir yöntem olmuş. Bunu adam gibi bakmalıyız bu annenize.
Sigara içmek testosteronu arttırır mı? Sigara içmek hamilelikte ne zararı olur hocam, bir de hemen sorayım.
Hiperaktif bebek doğurursunuz. Uyumaz, yatmaz, devamlı konuşur. Daha bombası sizin sigara içmeniz değil, evde sigara içen birinin olması. Daha da bomba, anneannenin sigara içmesi bile çocukta hiperaktivite olasılığını arttırır.
Anne içerse?
Anne içer zaten, çocuk coşar zaten. Bıdır bıdır konuşan bir hiperaktiviteli çocuk yaratırsınız. Sürekli konuşur durmaz.
Gülşah buradan, Gülşah izliyor programı, selam gönderiyorum alt kata.
Ha, yani ya bakın annenin değil sadece, anneannenin içmiş olması bile anneyi etkiliyor ya, genetik olarak etkiliyor. Bakın ya hava dumanından değil olay. Genetik.